Emlak Bülteni T V'nin değerli izleyenleri, Bursa'da inşaat sektöründe önemli projeleri inşaat ve gayrimenkul fuarı vesilesiyle hem ekranlarınıza taşıyoruz hem de önemli bilgiler aktarıyoruz. Bursa'da hangi projeler nerelerde inşa oluyor? Şu anda sevgili izleyenler A B İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanı'yla birlikteyiz. Mustafa Bakır e, yanımızda. Mustafa Bey, A B İnşaat'ı anlatır mısınız?
E, A B İnşaat e, yetmiş yıllık bir firma diyebilirim. Çünkü babadan e, gelen bir e, e, inşaatçılığımız var. E, ben kendim Turkcell bayisiyim, abone merkezim var. Yaklaşık üç yıl önce de baba mesleği olan inşaat işine de girmiş bulunmaktayım. E, Mudanya e, projemiz var bir tane, Bakırkent Mudanya olarak.
Mudanya cazip bir bölge değil mi?
Yani orada başladık. Arsası da almıştık. Daha önce yatırımını yaptığımız bir yerde.
Ben beş artı bir dublekslerin bile bulunduğunu görüyorum değerli izleyenler.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Lüks daire projeleri A B İnşaat'ta alıcılarını bekliyor.
Doğru. İşte ikinci pro sağ olun. İkinci projemizde e, Villa Villa Bakır e, dediğimiz Nilüferköy'de e, dört tane konsept e, villa, villadan oluşan, hepsinin kendi has havuzu olan e, ve havuzları birbirini görmeyen, e, evet, asansörü olan, evet.
Şöyle görelim, değil mi? Anlatırsanız bana. Harika inşa etmişsiniz bu anlamda.
Yani siz eşiniz ya da çocuğunuz havuzda yüzerken komşunuz balkonda oturup onu seyredemeyeceği bir konsepte yapılan bir proje. E, o anlamda çok e, değişik, özel bir proje.
Evet, o kadar stand gezdim ki o kapsamlı bir özellikle projeyi
E, evet, evet. Tahmin edebiliyorum ki fuarın en iddialı projesi ama tabii çok şova yönelik bir proje değil. İnsanlar e, çok gördüğüm kadarıyla e, dehşet bir standlar yapmışlar. Bizim ilk stand, e, fuar deneyimimiz biraz acemiliğimiz de oldu burada belki.
ama çok başarılı bir stand olarak gördüm.
Belki. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.